Nurkan Bey, bir kez daha konuğumuzsunuz. Sizinle yeni CX-5'i görüşmüştük. Şimdi de yeni 6 serisi gibi Mazda için en önemli modellerden birinin önündesiniz. Autoshow için Nurkan Bey, yeni Mazda 6 serisi ne ifade ediyor?
Autoshow için çok önemli bir araç. Çünkü bu bizim Skyactiv teknolojileriyle donanımlı araçlarımızın ikincisi. Aynı zamanda da Kodo Design felsefesinin ilk aracı.
İlk araç. Peki efendim, çok yeni bir araç, çok değişik bir 6 serisiyle karşı karşıyayız.
Evet. Çünkü bu araç yeni 6 dememize rağmen herhangi bir aracın üstüne bir şeyler eklenerek yapılmış bir araç değil. Tamamen sıfırdan dizayn edilen, şasisinden gövdesine, motorundan vites kutusuna kadar tamamen yeniden yapılan, hafifleştirilen, sürüş keyfi, performans ve düşük yakıt tüketimini bir araya getiren bir araç. Bu aracımızın üstündeki donanımlar birçok markada bir arada bulamayacağınız donanımlar. Onun için bizim Mazda'nın geleceğini temsil ediyor. Bundan sonra da bütün modellerimize sırayla bu teknolojiler uygulanmaya devam.
Uygulanmaya başlar. Bunun arkasından başka neler göreceğiz Mazda'da yenilik olarak?
Çok yenilikler göreceğiz ama şu anda henüz açıklanması gerekmiyor.
Henüz daha açıklama seviyesinde değil diyorsun.
Evet.
Peki efendim, Mazda standında başka hangi araçları fuarı ziyarete gelenler görecekler? Bir Mazda standı hakkında, fuardaki Mazda şovu gösterisi hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii ki yine aynı Skyactiv teknolojileriyle donanımlı ilk aracımız var, SUV CX-5.
Evet.
Bunun yanında tabii ki şu anda Türkiye'nin en sorunsuz aile arabası olan Mazda 3'ümüz, genç arabası olan Mazda 2'miz ve tabii ki sınıfında efsane olmuş olan üstü açık Roadster'ımız MX-5.
Evet.
Bütün bunlar otomobil severlerin hissetmesine açık. Gelip içine oturup direksiyonda nasıl bir his ediliyor onu görmelerini şiddetle tavsiye ediyorum.
Sağlayacak.